Birini mi bekliyorduk?
Bilmiyorum. Müşteri herhalde.
Servet bugünkü son aracı tamir etmiyor muydu?
Öyleydi. Bakalım kimmiş öğreniriz şimdi ya.
Ha! Yeah, y'all. Lyrics Born in the house, baby, putting it down. N B A two K.
Bu aracın karbüratör kısmı biraz farklı gibi.
Şimdi bu gördüğün bebek standart otomobillerde kullanılan bir karbüratöre sahip. Hava borusu dikey pozisyonda, yakıt haznesi ise boğazın hemen yan tarafında. E tabi durum böyle olunca üst kısmında hava filtresi, altında da emme manifoldu bulunuyor. Yani anlayacağın motora emilen hava ventüriden geçerken hız kazandırıyor. İçeride oluşan o düşük basınç sayesinde yakıt haznesinden emilen benzin hava ile karışıp silindire gidiyor.
Kime bakmıştın?
Buranın sahibini arıyorum. Kendisi burada mı?
Aradığın kişi benim, hayırdır?
Dün gece konuştuğunuz kişi sizi bulmamı istedi. Detayları siz biliyormuşsunuz.
Ha, sensin demek. Güzel, gel bakalım.
Dollar bill. Don't pass me the pill. I'll have women in the building giggling at you in stitches for real. I'm not playing, laying claim to the flow. If you ain't came with your A game, you gets rained on. Vacate the place, man, cause you can't hang. Stay off the paint, stay along the baseline like reggae. Hey, hey, hey. Lyrics Born is back again, dismantling your mans and them. Going to the mattresses, I'm serving ass whippings.
Çocuklar, işlerinizi bırakın bir gelsenize buraya. Şimdi sana olayları anlatmadan bir konuda uyaracağım. Bu tamirhanede anlatılan burada kalır. Bilgi dışarı giderse bizden biri söylemiş bile olsa bu sana patlar. O yüzden dikkat etmeni öneririm. Biliyorsunuz Ömer burada olmadığı için bir kişi eksiz. Asım da onun yerine burada. Onunla daha sonra zaten kaynaşırsınız. Şimdi Şafak ve Ceyhun bilgiden sorumlular. Servet araba kurdu. Daisy ve Mina organizasyon ve Eda da silahlar. Yani anlayacağın burada herkesin işi çok önemli. Kadro bu şekilde. Onlarla iyi geçinmeni tavsiye ederim.
Kaan bir dakika bakar mısın bana?
Evet, biraz var. Konu ne?
Asım denen herif bir anda nereden çıktı? Ömer'in yerini mi dolduruyorsun yoksa?
Birinin yerini aldığı falan yok Ceyhun. İş için gerekli bir parça sadece.
Tamam bu iş için uzun zamandır uğraşıyoruz ama bu adamdan hoşlanmadım. Bir hiç ısınmadım ben bu adama. Bu aceleci tavrı falan hoşuma gitmiyor. Casus olmadığına emin misiniz bunun?
Adamın casus olduğunu düşünüyorsan onu deneyeceksin, bana kanıt getireceksin. O kadar basit.
Şafak, sana zahmet bunu bir araştır bakalım. Kimmiş bir öğrenelim.
O iş bende Servet, sen merak etme.
Olay ne? Bu adam kim?
Hepinizle tanıştığıma memnun oldum. Umarım iyi anlaşırız.
Bakalım, zaman gösterecek.
Aramıza katıldın diye bize hemen ısınma. Seni daha kabul etmedik.
Hadi ama Ceyhun, niye bu kadar ısrarcısın? Elimizde bir fırsat var.
Fırsat ha? Fırsat. Burada daha fazla durmam ben.
Ceyhun bekle.
Bırak Eda, biraz kafasını dağıtsın.
Ceyhun bu ne yapacağını kestiremiyorum artık.
Benden hoşlanmaması gayet normal. Aniden çıka geldim sonuçta.
Senin bir alakan yok. Kaan tamam dediyse bize çok fazla söz düşmez. Birazdan gelirim. Şafak, ona etrafı göster.
Tamamdır Mina.
Alo. Kaan ne oldu?
Etrafında kimse yok değil mi?
Dışarıdayım. Konu ne?
Kaç gündür Alas, Sergen bir de Oktay'dan haber alıyor musun?
Hayır, telefonlarıma cevap vermiyorlar. Bir sıkıntım var.
Ama şu anlık hayır. Yani limana gidiyorum. Bugüne teslimat yapılacakmış. Kontrol etmem lazım.
Tamamdır. Bizimkilerden haber alırsam seni bilgilendiririm.
Bakıyorum da Asım, <laughs> yeni aldığın takım üstüne tam olmuş.
Evet, eskiler bayağı kötü haldeydi. Demek yeni gelen sürat araçları bunlar ha?
Evet, öyleler. Kovalamalarda bize iyi fırsat sunuyorlar. Birkaç saniyede yüz kilometre hıza ulaşabiliyorlar.
Eskiden bunların birinin içinde bulunmuştum.
Hatırladığım kadarıyla eskiden bozok ile devreye atıyordunuz.
Evet, lakin bu son seferdi. Ondan sonra istifa ettiğini duydum. Nedenini hiçbir zaman anlayamadım.
Belki artık bıkmıştır.
Sanmıyorum efendim. O kadar başarılı ve kondisyonlu bir polisken neden bu işi yapmadığını merak ediyorum doğrusu. Şeriflerin burada ne işi var?
Onlar da bu yeni araçları takipler anlayacağın. Böyle bir canavara kim sahip olmak istemez ki?
Merhabalar, gününüz iyi geçiyordur umarım.
Hoş geldin Asım.
Seni görmek güzel Asım.
Yarışı kaçırdın.
Ha bak bizim çaylak geldi işte.
Niye geç kaldın?
Üzgünüm, yaşlı bir teyzeyi karşıdan karşıya geçirmem gerekiyordu.
Şimdi de iyilik meleği mi kesildin başımıza?
Ceyhun, niye bu kadar üstüne gidiyorsun Asım'ın?
Ne yani Mina? Şimdi onun tarafında mısın? O sadece bir gündür aramızda.
Ondan hoşlanmadığını biliyorum ama ona şans vermiyorsun.
Sorun değil Mina. Ceyhun'du değil mi? Senin saygını kazanmak için burada ne yapmam gerekiyor? Mesela bir yarışa ne dersin? Kazanırsan bana saygı duyacak mısın?
Bak bu güzel bir teklif.
Ne? Bir saniye ya. Daha dünkü boksun bizle yarışabileceğini mi zannediyorsun sen?
Ceyhun, bu yaptığın biraz ağır olmadı mı?
Şahsen korkmuşsun gibi hissettim.
Korkmak mı? Hadi yarışalım o zaman gel. Bana baksana sen. Önde başlayarak kendine avantaj mı sağlıyorsun?
Bundan dolayı ağlayacak mısın cidden?
Ağlayacak olan sensin. Senin sicilini inceledim. Daha önce girdiğin yarışta tutuklanmışsın. Doğru mu bu?
Hey, kesin artık şunu.
Bunun konumuzla ne alakası var?
Aslında var ya daha önce hiç yarışmadın değil mi? Sadece hava atıyorsun.
Smoking on a packet like it's never running out. All I got is water, see you thirsty in the drought. All the shit I rap, I fucking think I was around. Fifty flipping tablets while your dancers at the pound. Living with the homie, bringing addicts in the house. I'm just bringing bitches over, smashing on the couch.
Bunu teke tek çözmeye ne dersin?
Kaan'la dua etsen. Bu iş burada bitmedi. Çaylak seni.
Evet doğru, hava atıyorum. Seni yendiğimde de böyle havalı olacak zaten.
Bak şimdi var ya seni.
Sikeceğim şimdi ikinizin de çenesini ha. Çenenizde böyle bıdı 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 konuşacağınızı arabalarınıza karşılık verseniz oğlum birbirinize. Buradan Paleto'ya gelmeden ilk benzinliğe kadar. Anlaşıldı mı?
Kaan, sen de mi yarışacaksın?
Siz ikiniz. Bittiniz.
Niye ki?
O kaputun altında bin iki yüz beygirlik bir canavar var.
Tripping on back for the Lex say something. Never tell a back that I never stay running.
Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab, taking bitches straight for another cat. Make shit while I never had shit. Bitch, move, make your motherfucking head split. Cost to the loss, never really gon' pay shit. Tell me never really gon' chase it. Dreams to the play, no fake. Hands to the way, niggas know I ain't play. Fast to the break when I switch all day. Stance when I prance to the damn arcade. Sticking up sides, read, never mind me. Point to the ground, stick down to the feet. Stay, please stay, bitch, you got no key. Never take a seat, bitch, you never gon' see. Play with the cape when I run along back. Change when I say that I stay with the Mac. Fake with the niggas coming back to the rack. Late to the game that I watch no back. Walk straight through, don't ask no shoe. Run real soon, no cash, no loot. Dreams fall short, no time, never knew. Never no rules, nigga, never no shoes. See no feud, intake, never stop. Got no tries on the goddamn block. Niggas think big, but you still a
Ceyhun buraya vardığında çok sinirli olacak, farkındasınız değil mi?
Bozok buradayken bir şey yapamaz.
İyi sürüyorsun. Hakkını vermek lazım ama hala da vites geçişlerin çok yavaş kalıyor.
Nitro enjeksiyonu yüzünden devir yükselince viteste geç kalıyorum.
Ceyhun, buraya gel, seninle konuşmam lazım. Bak şimdi. Asım'ı sevmek zorunda değilsin. Ama en azından saygı duyabilirsin değil mi adama?
Evet evet ya biliyorum. Sanırım biraz fevri davrandım, kabul ediyorum.
Ömer gittiği için onun yerine birini bulmaya çalışıyorum. Uzun zamandır. Ama bunun üzerinde uzun zamandır da uğraştığımız bir iş var. E senin yanındaki koltuk da boşta.
Şuna ne dersin Kaan? Planladığımız sürücü kısmına Asım'ı yerleştirelim. Bugün zaten kendini kanıtladı.
Emin misin bu sefer sen yanında olacaksın bak.
Sorun değil, güvenimi kazandı.
Yani ben de acayip şaşkınım.
Sanırım artık sıkıntı kalmadı.
Herkesi sen gibi kokluyorum ama sen başka bir kollarda, tam sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da alacaklıyım.
Hoş geldin Fırat. Seni biraz geç bekliyordum.
Çok komiksin Asım. Senin yüzünden az daha uçurumdan aşağı uçuyordum.
Alt tarafı seni geçtim. Rüzgarından <laughs> etkilendiysen ben ne yapayım?
Şu gelene baksana. Altındaki son çıkan Jester arar değil mi? Kesin baba parası yiyen birisi.
Belki hakkıyla çalışıp aldı.
Hiç zannetmiyorum. Bir zengin bebesi gibi duruyor.
Bana bir şey mi dedin Fırat? Yanlış duymadıysam baba parası yiyen zengin bebesi dedin sanırım.
Ha hayır efendim. Ben, ben öyle bir şey ima etmedim.
Ne haber Asım? Nasıl gidiyor?
İyi ya, ne olsun Kuzey. Fırat ile uğraşıyorum.
Niye her seferinde bu olay sanki benim bakıcımmışsın gibi hissettiriyor?
Öyle değil miydi zaten?
<laughs> Her seferinde nasıl denk getiriyorsun Fırat?
Hadi benim eve gidelim. Bugün misafirimiz var.
Giderken arabaların hakkını neden vermiyoruz Kuzey?
Neden olmasın?
Şşt Fırat, ilerideki virajı hız kesmeden al. Yol şu orada bayağı iyi.
Öyle mi? Pekala.
Fırat, bu araca bu jantlar mı? Ciddi misin sen?
Ne var? Jantlar da bence güzel. Sana lanet olsun Asım.
<laughs> Üzgünüm Fırat, bunu yapmasaydım gece rahat uyuyamazdım. <laughs> Cidden buna inandın ya, alkışlıyorum seni.
Fırat biraz düşünsene. Bu yolları daha önce seninle geçip çok gidip geldik. Nasıl bir tuzağa düşersin?
O siktir. Sanırım ön tamponu vurmuşsun. Geçmiş olsun be Fırat.
Sen ciddi olamazsın. Daha arabanın borcunu ödemedim. Asım bunun parasını ödeyeceksin.
Beni alakadar etmez. Bu saatten sonra sana nasıl araba sürüleceğini mi öğreteyim?
Bırak ya, gidiyorum ben.
Onu sence fazla mı kızdırdık?
Hayır, bence tam yerinde.
Neyse, bu kadar eğlence yeter. Misafirimiz birazdan burada olur.
Tamamdır, geliyorum.
Your body rolling round and round. That booty keep bumping, titties just bouncing up and down.
It's two o'clock in the morning. I'm yacked up and I'm home. All I need now is some money. That pussy got me zoning. Her vibe tell me she want it. She got the fuck how she on me. I got a knock 'cause she joning. I know in the panty she foaming. I'm locked eyes on that monkey. I know she wet 'cause she told me. That ass on her, she poking. Every nigga in here scoping. I see me up in her poking. She bent over and I'm stroking. Her cheeks spread wide open. I'm beating it and I'm focused.
You got me so hypnotized the way your body rolling round and round. That booty keep bumping, titties just bouncing up and down. Me so hypnotized the way your body rolling round and round. That booty keep bumping, titties just bouncing up and down. Just like that, Yes, just like that.
Just do it some more. Girl, do it some more.
Now shake that ass and make a nigga like me.
Kuzey, son teslimatın planları sendeymiş galiba.
Evet öyle. Birazdan bozuk buraya gelecek. Ona söyleyeceklerim var.
Like me, spend that cash.
She bad as hell and she swole. I'm tryna play in her hole. Lil' mama dime, she cold. I fuck her once and she sold. I want her naked, no clothes. I'm in the private shows. No limit, anything goes. I'ma let her ride me her toes. Just stand in front of me and pose. You touch mine, I touch yours. To get her sprung is my goal. First time I seen her, I froze. I had to get her, she knows. She bucked it, then she fold. Cause I'm too real and she knows. She want the goon in it show.
You got me so hypnotized the way your body rolling round and round. That booty keep bumping, titties just bouncing up and down. Me so hypnotized the way your body rolling round and round. That booty keep bumping, titties just.
Bakıyorum da Kuzey, keyfin bayağı yerinde.
Sadece rahatlıyorum biraz. Konuyu hızlıca gireceğim Kaan. Son teslimatta hem iyi hem de kötü haberler var.
Hayırdır, iyi haber ne?
Şöyle ki limana girmek için uğraşmana gerek kalmayacak. Araçları tırlara yükleyip birkaç destekle beraber sırasıyla Paleto'ya sonra da şehre teslim edecekler.
Güzel limana girmek bizi ölüme hızlı yaklaştırdı zaten. Kötü olan ne ki?
Ama birinden vazgeçmek zorundasın.
E, dört araç olduğunu onaylamıştın diye hatırlıyorum. Neden birinden vazgeçeyim ki?
O araçlar şeriflerin tırında olacak. Anlayacağın biz de şeriflerin bu aracı almasını istemiyoruz. Zaten bize gelecek olanları siz alacaksınız. Şeriflere de kalmasın anlayacağın.
İyi, üç araç da işimi görür. Güzergah nereden?
Güzergahı Asım'a anlattım. O size detaylıca anlatır.
Asım Galeri'de Ceyhun ve Servet'le buluşacaksın. İki saat içerisinde orada ol.
Pekala.
Peki bize tam olarak nasıl araçlar lazım?
Kaan'ın dediğine göre hem hızlı hem sağlam olması lazım.
Hadi girelim içeriye. Servet, araç nasıl?
Pek uğraştırmaz, en fazla iki haftalık sürede bitiririm.
Hesap numaranızı söyler misiniz?
İki yüz kırk bir sekiz yüz on beş. Peki ama ne için?
Para hesabınıza gönderdim. Şimdi bu araçtan iki tane, dışarıdaki arazi araçlarından da üç tane istiyorum. Yarın sabah bu mekana teslim edersiniz.
P- p- para mı? Anlaşıldı efendim. Süreci sizin için hızlandırıyorum.
Sabah geldiği gibi direkt işlemlere başlayın.
Sen o işi bize bırak. Zamanında yetiştiririz ya.
Ha! Yeah, y'all. Lyrics born in the house.
Sonunda.
N B A two K six exclusive. Oh!
This is big money talk.
It's so electrifying.
This is big money talk.
It's so mesmerizing.
This is big money talk.
It's so devastating.
This is big money talk. Hard work. Huh.
Competition is zip zero.
Şafak nerede kaldın ya? Saatten haberin yok herhalde.
Söylesenize neden araçları ben almak için gittim?
Çünkü bizim burada yapacak işlerimiz var.
Öylece dikilip keyif yapmak demek. İşe bak be.
Pekala, hadi başlayalım.
Hadi sallanmayalım, daha yapacak çok işimiz var. Önce şunları bir indirelim. Şafak sen üste çıkıp altları çöz, Asım sen de aşağıdaki aracı rampadan indir. Asım biraz sola doğru.
Gets rained on. Vacate the place, man, cause you can't hang. Stay off the paint, stay along the baseline like reggae. Hey, hey, hey. Lyrics born is back again, dismantling your mans and them. Going to the mattresses, I'm serving ass whippings like Shirley serving sandwiches. What's happening?
This is big money talk.
It's so electrifying.
This is big money talk.
It's so mesmerizing.
This is big money talk.
It's so devastating.
This is big money talk. Hard work. Huh.
Burası iyi mi Servet?
Evet, evet orası güzel. Orası süper.
Your team, it's not a thing. Come and meet you with a crushing defeat. Know what I mean? You'll be kicking rocks, mumbling things. I'm the king. Real hustlers don't knuckle under or buckle under pressure. We bump it up and come with something aggressive. Ball one hundred percent and not at all. Men of character with pocket stuff like snuffle up against trunk with a temperature. Boom, stacks on the table, banded and manicure. Y'all can count it out, but on my manhood it's accurate. Ain't the place for you to wager what you can't honor. I put the emphasis on biz, not drama. What I got in my right pocket, I pay off your Porsche. What I got in my left pocket, I pay off your mortgage. What I got in your eye socket will clear up the argument. What we got is much less in common you think. Be cautious.
This is big money talk.
It's so electrifying.
This is big money talk.
It's so mesmerizing.
This is big money talk.
It's so devastating.
This is big money talk. Hard work.
My legacy.
Sonra dedim ki seninle yarışacağımı salyangozla yarışırım.
Cidden bunu hak etmiş.
Pardon dedikodunuzu bölüyorum ama araçlar geldi. Beğen mi atsanız?
So focused on winning, my sole motive is victory. So devoted to discipline, went from national prospect, tracking my progress, a child of prodigy to an adult that's marvelous. I'm cashing the largest, fattest checks on the market. My staff just went bonkers at my management office. A passionate artist, the way I capture the audience. With stamina, endurance, on the package is flawless. Catch my performance, it ain't hard to argue why I landed at stardom. My value's enormous. When you got it, you got it, man. I can't even call it. Ain't really more to say about me now. Chorus.
This is big money talk.
It's so electrifying.
This is big money talk.
It's so mesmerizing.
This is big.
Artık bu tamirhaneden gitmek istiyorum. Neredeyse iki hafta oldu.
Az kaldı, dayan.
Cidden çok yoruldum. Hemen gidip uyumak istiyorum.
Sabaha bitmiş olur büyük ihtimalle.
Günaydın.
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 Keyif sigarası galiba. İyi iyi, afiyet olsun.
İşlemlerin hepsi tamam. İçeriye girip bakabilirsin.
Yalnız dokunmazsan iyi olur. Boyalar daha kurumadı.
Uh, uh, uh. Hey, true, bet that up for the track. We gonna take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. <laughs> Oh yeah. If you broke but you're still pimping, drinking, smoking, then say, oh yeah, oh yeah. If you're ballin', buying bottles, then say, oh yeah, my man. If you're pimping your stats and your ass is fat, then say,
Oh yeah, papi.
If you're willing to fight, then you're fucking the night, then say, oh yeah.